Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere olağanüstü çok güzel yeni kareleri sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Ee, çünkü Can Yaman'dan oldukça güzel yepyeni kareler gelmeye devam etti. Ben de sizler için yepyeni kareleri sunuyorum. Ee, ve Can Yaman sokakta hayranlarıyla çok büyük ilgi görüyor. Hayranları çok seviyor Can Yaman'ı. Ben de sizler için en yeni karelerini paylaşmak istedim. Umarım beğenip yorum yazarsınız. Tam detaylı bilgi için sadece kanalıma abone olmanız, videomu izlemeniz yeterli. Ve, e, takipte kalın, yepyeni haberlerden sizler de haberdar olun. Umarım beğenirsiniz. Tam detaylı bilgi için sadece takipte kalın arkadaşlar. Can Yaman çok ünlü birisi ve İtalyalılar da çok seviyor. Yepyeni karelerini, yepyeni haberlerini oldukça çok beğeniyor. Sizler için de yeni karelerini sunacağım. Kanalımda adım adım Can Yaman'ın nereye gittiği ve kimlerle beraber olduğu ve çok sevdiği Demet Özdemir'le de çok saygı duyduğu ve birlikte fotoğraflarını onlarla da paylaşıyorum. Takipte kalırsanız çok sevinirim. İyi seyirler. Hoşça kalın.